Merhaba arkadaşlar, ben Namegame'den Gökalp. Ee, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Modlarla Survival artık yani yeni serimiz. Kanalımızda da fark etmişsinizdir. Nasıl desem şimdi, bütün Survival bölümlerin hepsi bölüm bir, bölüm bir, bölüm bir falan filan. Onları kısaca bir açıklayayım. Ben her yani sıkıldığım zaman mod yüklüyorum. Normal bir şeydir benim için. Başkaları için bilemem ama mod yüklediğim zaman şu Minecraft Force'da bütün save'lerimi siliyor. Nedenini bilmiyorum. O yüzden yani modlarla Survival'a başlayayım dedim. Zaten normal Survival'dan daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Her neyse, başlayalım. İsmimiz ne olsun? Modlarla Survival. Tamam. Bonus chest açık olsun. Seviyorum çünkü. Hmm, hilelere izin vermeyelim. Seed. Bunu herhalde durdurup bakamazsınız. Hadi dünyamızı yaratalım. Ee, yüklü olan modları kısaca söyleyeyim. Not Enough, Not Enough Items yükledim. Tinker Construct yükledim. Buildcraft ve Industrial Craft iki yükledim. Burada en çok kullanacağımız mod biliyorsunuzdur herhalde. Kitap geldiğine göre Tinker Construct. Ee, şimdi işte Materials and You'muz da geldi. Ben size hepsini kısaca anlatacağım. Yani anlatacağım yani oynarken. Chest'imizi açalım da. Şu an lag oldu. Niye bu kadar donduğu hakkında hiçbir fikrim yok yani. Bilgisayara format attırdım. Yeni Windows yedi aldım. Ultimate yaptım. Kasmaz herhalde artık yani. Tam sanki güzel bir yerde doğduk. İyi iyi. Şimdiden beğendim yani. C'de yazdığımız gibi Asad Atlas karışık bir şey. Evet, rubber var orada. Industrial Craft ikide çok işe yarayacağımız aletler var. O yüzden kullanacağım yani, başka bir nedeni yok. Hemen biz crafting table'ımızı yapalım. Buradan hop tree tap'le alalım onları. Üstte de varmış. Yani çünkü rubber niye alıyorum yani, şu sticky resin'i niye alıyorum diyorsanız, bunu fırında ısıttığım zaman bu bir rubber denen bir item, maddeye dönüyor. İşte Tinker Construct'ın modlarından bir slime. Sinir oluyorum ya. Bir de daha zor ölüyorlar.
Slime düştü mü? Düşmedi. Boşuna. Her neyse. Görünmez oldular. Biraz daha alalım. İşte bahsedeyim. Fırında bunları pişirdiğimiz zaman bunlar sticky resin'den rubber'a dönüyor. Ve bunlardan copper kullanarak kablo yapıyoruz. Yok. Tamam, o kadar da yeter ya. Başlangıçta öyle olmaz. Oho. Bayağı düşürdü yani. Seni öldürmeyeceğim. Sen kal öyle. Şuraya ilgimi çekti. Belki çöl biyomunda şey olabilir yani. Nasıl desem. Anladınız siz köylüler gibi. Ben oraya gidip videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, döndüm ve e, sorunu anladım. Minecraft'tan olan bir sorun. Sorun değildi, bir şey modla, modla ilgili bir şey. F dokuz ve F yediye bastığınız zaman böyle kırmızı çizgiler falan çıkıyor. İşte anladınız siz. Bulmak istediğimi buldum. Oho, süper. Ancak biraz tırstım yani. Silver Nugget. Oğlu tip, tipsiz. Heh. Sana Silver Nugget mı vereceğiz? Evet, istediğim şeyler oluyor yani. O piston. Ne? Nedir ya? Senin içinde bir şey olması gerekiyordu. Tabi böyle bir seed sallarsak kafadan böyle oluşur dünyalar. Çok da çok güzel zaten. Köy yani bir köylünün evi buraya girmiş. Aha. Korkuttun beni. Hmm. Şimdi ben bu tuzağı biliyorum. T N T'ler var aşağıda. Yani kim bilmez ki. Ölmek istemiyorum. Nasıl kıramaz ya? Gördüğünüz gibi T N T'ler bizim için çok işe yarayacak yani. Mis gibi T N T. Oho, bronz. Süper. Ben çok şanslıyım. Cidden ama yani. Of. Salladığım seed'i seviyorum.
Oyuna çok güzel bir şekilde başladık. Köylülerden yarar- yararlanamasak da. Evet. Yani şuna bakın. yedi tane gold'um oldu. Hadi onu unuttum. Bronz yani pantolonum oldu. Bir de yani bakın yani kazdıktan sonra etkilenmeyen bir bronz pickaxe buldum. Allah Allah. Pek anlamadım ama olsun. Şimdi biz köylülerden, bunlar nerede doğuyor? Buna, bunu vermeyeceğim senin cimri. Hadi. O işte tam istediğim. Tabii ki harcamayacağım. Açlıktan ölsem bile harcamam yani ben öyle bir şey için. Çünkü Tinker's Construct'ta çok işe yarayacak bir şey. Yemez yani. Hemen acıktığımı gördün tabii. Ne kadar güçlü. Her neyse. Normalde şimdi burada kaç canı kaldığını yazması gerekiyordu ama. Petrol. İyi. Pislendik mi acaba? Heh, tamam iyi. Videoyu ne zaman bitireyim? Onu düşünüyorum şu an kafamda. Ben şuradan ilerleyeyim. Karlı biyomlardan sonra her zaman iyi bir şeyler gelir. Videoyu sık sık durdurmayacağım. Hatta hiç durdurmayacağım artık. Çok gerekli olmadığı sürece. Yani çünkü o clay tamam. Ee, Tinker's Construct'a başlamak için tek gerekli malzemelerden biri de bu zaten. Çubuğumuz varmış. Acaba iron'dan yapalım mı yapmayalım mı? Yapalım tabi. Bedava iron zaten. Sanki ben topladım. He, merak etmeyin neden clay topladığımı ikinci bölümde anlayacaksınız yani. Şimdi de anlıyor, anlıyor olabilenler vardır ama benim anladığım şu an tehlikede olduğum gece oluyor. Ya da ben bir kendimi korumak için şuraya bir iron kılıcımı yapayım da.
Ne olur ne olmaz şimdi. Tinker's Construct'ın kılıçlarını yapacak şu an daha çok zamanımız var. Hmm, mecbur kaldığımızda yani videoyu durdurup durdurmayacağım konusunda bir şey demiştim ama o bu zaman gece oldu yani. Şunu görün gene de. Ne kadar güçlü olduğunu. Hadi slime düş artık. Düşürmedi ya. Oyunum benim ne de? Easy'ymiş tamam, iyi. Hmm. Hiç bulaşmaya gerek yok. Ben kendime lan ne yapsam ne yapsam. Şöyle bir şey yapayım. Bir kat daha aşağı. İşte onu üzerime koyayım. Kırılıyor tabi. Nerede? Piston. Hı. Tamam, bu böyle dursun. Ben sabah olduğu zaman videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Gündüz oldu bu arada. Orada Enderman mi görüyorum? Evet gördüm. Ağzı da açıktı. Biraz korktum ama olsun. Hadi devam edelim. Videoyu tam dört, dört ya da beş dakika içinde bitireceğim. Çünkü on beş dakika sınırı var. Kaç dakika olduğuna pek emin değilim yani. Başlarken saate bakmadım. Ama eminim ki biraz zaman geçmiştir. Kemikleri değerlendirelim. Hı. Sen siz de gelin, hadi gel. Hadi sen de gel. Seni istiyorum. Tamam. Üç tane köpek çok iyi yani. Biz geceyi geçirebilmek için buraya bir barınak kuralım da. Gene öyle kumda pistonla durmak istemiyorum. Hayır, siz dışarı. Gelin buraya. Gel gel. Gel gel. Oturun burada. Aferin size. Benim burada işlerim var. iki metrelik olmasın zaten boyum iki metre. Kafam tavana çarpıyor.
Tamam, güzel şimdi. Şimdi bir düzenleyelim. Bizim wood'umuz var mı? Chest'imiz var direkten. Tamam. Cobblestone olması lazım. Hemen ocağımızı da yerleştirelim. Ve Tinker's Construct'a başlayalım artık. Ne dersiniz? Tabi ondan önce biraz ağaç kesmem lazım. Bunları koyalım yerlerine. Piston. Neyse. Kitabımın yanında dursun. Aa. Hiç kalmamış wood'umuz. Ee, ben bir dakika.